Özgür Özel süreci.
Yani şimdi hukuk nasıl karar verdi? Onların lehine karar verdi. Ne diyecek şimdi hukuk hakkında? Yani hukuk bizim için şöyleydi böyleydi diyecek mi bakalım? Demeyecek. Çünkü kendi lehine karar verdi. Ona göre doğru bir karar verdi. Kamuoyuna göre de doğru bir karar vermiş olabilir. Çünkü hukuk karar vermiş. Hukuka bırakılan bir konu. Bizim hukuk kararları üzerinde fazla tartışma yapmamız inanın doğru değil. Bunun avukatlar da dahil, bence hukukçular da dahil. Niye? Mahkemenin vereceği sonucu beklemek gerekiyor. Ha, siz tabii ki savunmanızı nerede yaparsınız? Savunmanızı eğer sanıksanız adliye koridorlarında, eğer şüpheliyseniz adliye koridorlarında, eğer haklıysanız adliye koridorlarında yaparsınız. Bunu sahalarda, zeminlerde milleti sokağa çağırarak, gençleri sokağa çağırarak, ülkeyi feryansın ederek, Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret ederek değil. Bu anlamda siz kalkar siyasetinizi doğru çizgilerle belirlerseniz gayri ihtiyari herkesin aday olma hakkı vardır, zamanı vardır, zemini vardır. Bakın biz Ekrem İmamoğlu'na niçin tepki gösteriyorduk? Ortada bir seçim yok. Ortada ülkenin getirdiği bir ekonomik kaos, evet sıkıntılar var ama kaos yok. Ülkeyi seçime getirecek durumlar yok. Kendi kendilerine çaldılar, kendi kendilerine oynadılar, kendi kendilerine karar aldılar ve hukuk da kendi kendilerine karar vermek noktasında belli bir noktaya geliyor. Ha, şöyle bir şey de var. Sizin söylemleriniz herkesi bağlar. Yani kayıt altına alır. Çünkü niye? Milletvekili de olsanız, bakan da olsanız, işte ne bileyim siyasetçi de olsanız, gazeteci de olsanız, yorumcu da olsanız, ne bileyim işte her kimse olsanız söylemleriniz çok önemlidir.
Evet.
İthamlarınız çok önemlidir. Kimsenin kimseye hakaret etme hakkı yok. Saymak hakkı sayacaksın, mecbursun buna. Saygı mecburiyettir. Sevmek hakkı mecbur değildir. Ama hakaret hakkı işte saygıdan geçen unsur olduğu için Özgür Özel maalesef bu dili kullanmıyor. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'ndan alıştığı dille hareket ederek bu şekilde siyaset üretmeye çalışıyor. Yeniden söylüyorum. Bence onun için bir fırsattır bu. Bak Cumhurbaşkanı CHP'nin genel kurultayını kendisi değiştiriyor. Bu benim öngörümdür. Bence bundan sonra adaylığına çalışmalıdır diye düşünüyorum.